Bu videomuzda Razorline Spray tıraş makinesi yağı ürününü inceleyeceğiz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Öncelikle kutumuzu inceleyelim. Üzerinde Razorline markamız. Sonrasında Profesyonel Hair Salon Tools, profesyonel saç salonu üründür diyor. Special Blade Oil, özel bıçak yağı diyor. Altında Profesyonel Care Blade Sets diyor. Bıçak setlerinizde profesyonel koruma sağlar. Altında da tıraş makineleri bakım yağı yazıyor Türkçe olarak. Daha sonra altında üretim tarihi ve son kullanma tarihi yazıyor. Yakınlaştıralım. Burada 7 Mart 2025'te üretilmiş ve 7 Mart aynı şekilde 2028'de de son kullanma tarihi, yani bitiyor. Kullanım var. Kadar kullanabilirsiniz. Arkasında tekrar aynı yazılar var diyor. Biraz yakınlaştırayım. Burada kullanım uyarısı ve nasıl kullanmanız gerektiği hakkında bilgilendirmeler var. Tıraş makinesi kesici yağları diyor. Kesici ağızları için özel bakım yağı. Kullanımı günde bir kere diyor cihazı kullanın ama siz makineyi kullanmadan önce biraz sıkın. Daha sonra işiniz bittikten sonra temizliğini yaptıktan sonra tekrar sıkın ki daha sağlıklı olsun. Eğer çok uzun süre makineyi kullanırsanız kullanım sırasında da temizleyerek tekrardan yağ sıkabilirsiniz bıçaklar ısındığı zaman. Böyle yaparsanız daha iyi olur. Şöyle bir yakınlaştıralım. Altta da bir şeyler yazıyor. Kullanımı çok basit. Önce çalkalayın her sprey olduğu gibi, şeyde olduğu gibi. Sonrasında püskürtme işlemini doğrudan yapın. Makas, ustura, makine kullanabilirsiniz. 50 derecenin üstünde sıcağı bırakmayın, güneş ışığına bırakmayın. Ürünümüz 200 mililitredir. Phonex'in ürettiği bir üründür. Phoenix Kozmetik'in ürettiği üründür. Ürün şimdi kullanımını yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Öncelikle ürünümüzü açalım. Sprey şeklinde böyle bir yapısı var. Ucu böyle. Ürünümüzü uygulayacağımız makine Andis markasının MVLI Cordless, yani kablosuz makinesi. Şöyle göstereyim. Amerikan versiyon makine. Üzerinde fade bıçak var. Fade bıçak ve taper bıçak nedir? Bunun videosunu yapmıştık. Oradan bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Şöyle bir tane kağıt alalım alta. Yağ etrafa sıçramasın. Şöyle bir ürünümüzü deneyelim.
Sıkarken de biraz çalkalıyoruz tabii ürünümüzü. Çalkaladıktan sonra bir buraya, iki ortaya ve ayar kolunun olduğu bölüme hafifçe çok az sıkıyoruz. Daha sonra makineyi çalıştırıyoruz ve işlemimiz bitiyor. Şöyle biraz sıkalım. Yavaşça. Bir tane buraya koyalım. Ortaya ve şuraya biraz sıkalım. Çok az sıkmamız yeterlidir. Çok fazla sıkmamıza gerek yok. Zaten sprey yağ olduğu için dağılacaktır. Makinemizi güzel bir şekilde yağlıyoruz. İnce bir yağ olduğu için fazla tabaka bırakmaz. Diğer kalın yağlar gibi. Fiyatımıza gelecek olursak internette 80-90 lira. Ben bunu İstoç'tan almıştım. Nebioğlu Kozmetik'ten. Orada 65 TL küsur almıştım. Hatta iki tane aldım. Şöyle göstereyim. Uygun fiyatlı olduğu için ikisi uygun fiyata geldi. Evet, videomuz bu kadardı. Şöyle koyalım. Umarım işinize yaramıştır. Eğer beğendiyseniz ürünü satın alabilirsiniz. İyi günler dileriz.